Selamünaleyküm. Bugün yedi Kasım Pazar. Allah nasip ederse bir otuz otuz üç dönümlük nohut ekeceğimiz yer var. Onu pullukla sürmek için geldik. Geçen hafta salı günü biraz yağmur yağdı. Onu değerlendireceğiz. Bakalım bizim yakışıklı ilk çalıştırmada sıkıntı çıkartacak mı? Pulluğumuzu taktık. Şöyle göstereyim. Demirleri yeni değiştirdim daha. Şimdi depomuzu fullledik. Hem bir mazot ölçümü de yapalım diye fırsattan istifade. Bu arada saatimiz üç bin yüz yedi oldu. Yola çıktık. Kısa bir mesafe. Şurada karşıda kamyon var. Kamyonun arkasındaki tarlaya gideceğiz. Bakalım hem ne kadar yakacağız hem de performansımız nasıl olacak. Şöyle üç tur dolandım. Toprakta bayağı bir tav var. Yağmur bayağı etkilemiş. Geçen hafta salı gecesi yağdı. Bugün pazar. Bayağı tav var. Biraz zorluyor. O yüzden pullukta hafif yapışma var. Bakalım birkaç tur daha dolanacağım. Eğer olursa devam edeceğim. Olmazsa bırakacağım. Kulaklar çok fazla sıyırmıyor. Pulluk bu arada on üç inçte ayarlı. Yüksek şase. Şu an B dört ile sürüm yapıyorum. Bizim lastikler on altı dokuz değil on sekiz dört. O yüzden normal standardın hı-, daha hızlısı hareketi. Toprakta da epey bir yaşlık var. O yüzden pulluk çalışması biraz sıkıntılı. Yani pulluk traktörü biraz tutuyor, sıyırmıyor toprağı. Bu arada Misafirlerimiz var. Köyün koyunları. Gazım da bin yedi yüz civarı.
Hikayenin en can alıcı
Tarlayı yarıdan fazlasını bitirdik. Depomuz çeyreğin yarısında şu anda. B üç ile sürüme devam. Toprak biraz yaş. Bu yüzden pulluğu hala tutmaya devam ediyor. Yeni yağmur yağdığı için. Evet arkadaşlar. otuz üç dekar yer bitti sürümü. Çok şükür tamamladık. Pulluğun durumu bu. Dediğim gibi toprak biraz çamur. Çok fazla sıyırmadı. O yüzden biraz traktörü yordu. Demirlerin durumu bu. Uç demirlerin. Şu şekilde bakayım. Biraz derin sürüm yaptık. Yani şu kulaklar, bu pulluk on üç inçte ayarlı şu anda. Yüksek profil. Kulakların üzerinden aşacak şekilde sürüm yapıldı. otuz üç dekar yer sürdük. Şimdi mazota bakalım. Önemli olan o. Depoyu full doldurmuştuk. Depomuz full doluydu. Şu anda bakın yarının üzerinde. Yani bu yüz on beş litre mazot alsa yarısı elli yedi buçuk yapar. Yani yarıdan da fazla duruyor. kırk beş elli litre arası mazot yaktı. Bakın saatte buraya geldiğimizde üç bin yüz yedi idi. üç bin yüz on iki oldu.
beş saat. Yaklaşık kırk beş litre mazotla, hadi elli litre diyelim. elli litre mazotla otuz üç dönüm yer sürdük. Daha ne olsun? elli seksen üç E. Hepinize hayırlı günler.